Herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Aytekin hocanız. Sizlerle A Y T Matematik dersinin trigonometri konusuyla ilgili bir soru bir çözüm ders videosuyla beraberiz arkadaşlar. Sorumuza bakalım, çözümü nasıl olacak bir inceleyelim. Evet, şöyle biraz bir sayfamızı şu şekilde yaparsak. Sorumuza baktığımızda sevgili arkadaşlar şöyle bir ifade verilmiş bize. Bu ifadenin en sade hali nedir diye sorulmuş. En sade halini bulacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bundan önce bizim buradaki e, şu sin küp x artı cos küp x ifadesinin açılımını şöyle bir iki küp toplamından bunu e, ifade edelim, gösterelim. A küp artı B küp ifadesini biz A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare diye yazıyorduk. Veya bu ifadenin diğer bir açılımı var. Yani A artı B'nin kübü eksi, şöyle yapalım, burası eksi üç tane A B çarpı A artı B şeklinde yapıyorduk. Bu açılıma göre buradaki sin küp x artı cos küp x'i ona göre açacağız sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeye baktığımızda kosinüslü bir ifade var burada. Burada da kosinüslü bir ifade var. Ortak çarpan parantezi ne alacağız? Bu aşağıdaki şu ifadeye bakacak olursak burada da yine sinüs x ifadeler olduğu için sinüs x ortak çarpan parantezine alacağız. Peki biraz şöyle sorumuzu yukarı doğru kaydıralım ve öncelikle şuradaki görülen ifadeyi bir biz kosinüs x parantezine ortak parantezine bir alalım bakalım. Kosinüs x ortak parantezine alacak olursak şu şekilde kosinüs x yazdığımızda içeride olan ifadeye baktığımızda kosinüs x'ten bir tanesi kaldı burada. Kosinüs x, diğer ifademiz sinüs x, burada da eksi bir gelecek, çarpı sinüs x diyeceğiz, eksi bir gelecek. Aşağıya geçecek olursak aşağıyı şurada verdiğimiz gibi a küp artı b küp açılımından ya bunu ya bunu kullanacağız. Ki şu yukarıdakini kullanmak bizim için daha avantajlı olacak sevgili arkadaşlar. Bu nedenle bu açılımı kullanalım. Bu açılımı kullanırsak buradan baktığımızda sinüs x şöyle yazalım. Sinüs x artı kosinüs x şöyle bir düzenleyelim. Kosinüs x daha sonra sin kare x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x ifadesi olacak. Şu ortadaki çizgiyi biraz daha uzatalım şöyle bir.
Devam edelim. Bu arada bölme işlemi var. Biz bunu ters çevirip çarparsak, yani şu şekilde yazarsak şu ifade yukarı çıkacak ve sinüs x parantezine alacağız. Çarpı diyelim. Burayı sinüs x parantezine aldığımızda içeride kalan ifadeye bir yazalım. Sinüs x'ten bir tane kalacak burada. Sinüs x. Yanında e, yanındaki ifademizdeki sinüs x gittiği için kosinüs x gelecek buradan. Artı kosinüs x diyelim. Kosinüs x bölü yukarıdaki ifademiz ters çevrilip paydaya döndüğü için burası kosinüs x olarak kalacak. Biz bunu kosinüs x olarak yazalım. Şimdi bu aşağıdaki şu ifadeye bakacak olursak, burada tabii ki şurada bir tane bir x'imiz var. Şöyle bir yapalım. Şurada bir x'imiz var. Eksi. Bu ifadeye baktığımızda sin kare x cos kare x'in toplamı, bu ikisinin toplam bir olduğu için ben bu ifadeye şöyle yazıyorum. bir eksi sinüs x çarpı kosinüs x diye yazıyorum. Sol tarafımızda şu ifade, buradaki ifade aynen duruyor. Şimdi gerekli sadeleştirme yapacak olursak şu kosinüs x çarpı sinüs x eksi bir ifadesiyle bu ifade birbirinin işaret yönüyle zıttı. Sadeleştireceğiz. Yalnız eksi bir diyeceğiz. Burası eksi bir. Eksi bir olarak kaldı. Daha sonra buraya baktığımızda sinüs x artı kosinüs x var. Çaprazında yine sinüs x artı kosinüs x var. Çarpmada karşılıklı olarak çapraz ifadeler birbirini sadeleştirebilir. Daha sonra burada kosinüs x var. Burada kosinüs x var. Yine çapraz olarak bu ifadeler birbirini götürecek. Geriye kalan ifademiz burada sinüs x ve eksi birin çarpımı olacak. Buradan sonucumuz eşittir. Eksi sinüs x gelecek sevgili gençler. Yani cevabımız ne diyoruz? D şıkkı diyoruz. Evet. Bu soruyla birlikte bir soru bir çözüm ders videosunun sonuna geldik sevgili gençler. Bir sonraki ders videomuzda, soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kolay, kolay gelsin, iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.